Birini mi bekliyorsun?
Yo. Karanlıkta gökyüzü o kadar güzel görünüyor ki ona bakıyordum.
Acıktın mı?
Nasıl yani? Daha az önce yedik. Sen acıktın mı ki?
Yo, yani sen istiyorsan tost yapabilirim sana.
Yok, benim artık bir şey daha yiyecek yerim kalmadı. Ama sen yemek istiyorsan afiyet olsun. Aslında yemeği bilmiyorum ama tatlı bir şeyler olsa iyi olabilirdi. Ben bir dolaba bakayım. Bak ne buldum.
Gerçekten mi?
Hadi aç içelim. Açmayı bilmiyorsan ben açarım, sorun değil. Bardak. Bir an öptüm. Evet. Ne içiyoruz?
Bilmem. Ne içelim?
Bu tuhaf duruma içelim. Hatta bir garip çöp adama içelim. Hakikaten çok garip bir adamsın.
Sen de çok garip bir kadınsın.
Çivi çiviyi söker, deli deliyi çeker.
Hiç korkmuyor musun? Yani benimle burada yalnız kalmaktan, sana yapabileceklerimden.
Kendime güveniyorum. Sen nasıl Ayvalık'ta benimle kimseden korkmadan kalabalığın içinde cesur davranarak gezdiysen, ben de öyle cesur davranıyorum işte. Öyle bir şey yani. Çok güzel bir geceydi. Artık uyuyalım mı?
Olur. Ben yukarıda yatarım.
Ne oldu? Güzel mi kokuyorum?
Sen daha önce hiç karından başka biriyle aynı evde uyudun mu?
Yok. Sen?
Yok. Ben de başka bir erkekle uyumadım. Eşit sayılırız yani. Sadece arada bir fark var. Ben korkmuyorum.
Benim korktuğumu nereden çıkardın?
Bakışların, halin, tavrın, buradan bile duyulan kalp atışın. Kabul et istiyorsun beni. Hani sen dümdüz bir adamdın, açıktın, nettin. İtiraf etsene, zor mu geldi? Aslında çok basit. Bak böyle, gördün mü? Ne kadar kolaymış. Böyle kolay. Günaydın.
Günaydın.
Saat kaç oldu?
Bayağı uyudun. Rahat uyuyabildin mi?
Hı hı.
Ha,
Kahvaltı... Ee, sen söyle.
yo. Benimki öyle önemli bir şey değildi. Sen söyle.
Ee, kahvaltı yapalım mı diyecektim.
Benim pek kahvaltıyla aram yok biliyorsun. Ama istersen sana eşlik ederim.
Yani belki bu sefer sen de denersin.
Sanmıyorum. Ama kahvaltı hazırlama konusunda iyiyimdir. İstersen hazırlayabilirim bir şeyler.
Yok canım, olur mu öyle şey? Ben hazırlarım. Ama sana sevdireceğim kahvaltıyı.
Nasıl olacak o?
Var kafamda bir şeyler.
Aklınızda olmayan bir şey var mı acaba merak ediyorum.
Teşekkürler Kamil abi, sağ olasın. Her şey dalından kopup geldi. Ya bir denersin.
Yok, e, hiç canım çekmedi şu an.
Sen de biraz yardımcı olsan.
Tabii ne yapayım, ne istersin?
Sevmeyi denesen.
Deneyeyim de. Nasıl olacak?
Kahvaltıyla ilgili bildiğin her şeyi unutacaksın. Her şeyin üzerine bir çizik atacaksın. En baştan başlayacaksın. Sanki ilk defa kahvaltı yapacakmış gibi.
Denerim.
Ben hazırlayayım kahvaltıyı.
Tamam, ben bir elimi yüzümü yıkayayım o zaman.
Peri, Daha iyi misin?
İyiyim. Benim ateşim mi var?
Hı?
Öyle değil. Dudağına bakarsan daha iyi anlaşılır.
Yok ateşin.
İyi. Ne zaman gidiyorsun?
Birazdan.
Karın çok güzelmiş.
İyidir Berrin. Uysaldır. Anlayışlıdır. İyi annedir.
Karından hep övgüyle bahsediyorsun. Sevgiyle bahsetmiyorsun. Belki sana pek iyi gelmemiş. Yaralarını saramamış.
Ama acıtmadı da beni. Hakkını yiyemem. Hele beraber geçirdiğimiz yılları düşününce hakkını ödeyemem de.
O zaman bu durumda bir çözüm bulman da zor değil mi?
Değiştiremeyeceğim durumlar var Peri.
Değişmesini gerçekten ister miydin?
İsterdim tabii. Ama yapamam. Olmaz.
Mesela elinde sihirli bir değnek olsa, sallasan, pırıl pırıl yıldızlar tül gibi dökülse önüne, altından yepyeni bir hayat çıksa, prangalarından kurtulduğun, İster miydin?
O kadar çok isterdim ki. Ama bir sürü ama var işte.
Güle güle.
Gitmem lazım Peri.
Aslında tam zamanıydı biliyor musun? Tek kelimeyle hayatını değiştirebilirdin. Çünkü sordu sana. Biri var mı dedi. Ama sen hiçbir şey söyleyemedin. Çünkü cesaretin yok.
Ya geri gelmeye de cesaret edemezsen?
Canım ne istiyor? Ne getireyim sana gelirken?
Kestane. Kestane getir, sobada kızartıp yeriz. Bir de boza. Bozayı çok severim. Çaktırmadan ateşime mi bakıyorsun sen benim?
Asabi o, ben onu anladım. Ama eğer sakin olursan iyi olursun. Söz ver bana. Sakin sakin bekleyeceksin beni. Tamam mı?
Ne yapacağız biz böyle?
Ben biliyorum galiba ne yapacağımızı.
Ne?
Evleneceğiz.
Nasıl yani?
Benimle evlenir misin?
Ya ben seni beklerken, kötü olduğumu söylediğim halde burada seni beklerken sen nasıl gidip onun yanında oturabildin ya? Nasıl durabildin? Nasıl dokunmasına izin verdin saçlarına? He? Al, al.
Peri.
Hoşuna gitti değil mi? Ben de dokunayım saçlarına.
Peri yapma.
Al. Bırak dokunayım ya. Yapıyorum ben de.
Yapma, kötü olacak Peri.
Ne olacak? Madem öyle söyledin ya bana. Korkunç yüzünle karşılaşırmışım hani. Göstersene bana. Hadi göster bana korkunç yüzünü. Korkut beni. Hadi.
Peri.
Hadi yap.
Çıldırtma beni.
Asıl sen beni çıldırtma. Anlamıyor musun ya sen? Kıskanıyorum, anladın mı? Sen olmadığın zaman, seni başkasının yanında gördüğüm zaman ben kendimi kaybediyorum. Asıl sen beni çıldırtma.
Ne yapıyorsun Peri?
Günaydın. Hadi kalk, Seko geliyormuş bir iki saate buradaymış, hazırlanalım. Hadi kalk ya. Dün geceden beri Berin ne yaptı, ne etti, ne düşündü merak etmiyor musun? Ne oldu yani?
Sence gerçekten güne böyle mi başlayacağız?
Nasıl başlayalım ki güne?
Bilmem, böyle değil.
Şöyle mi başlayalım mesela?
Hmm.
Hı? Böyle mi? Böyle mi başlayalım? Hı?
Bence daha iyi.
Hadi kalk. Hadi. Ben de hazırlanacağım, kalk.
Nerede o?
Tamer Bey ne oluyor?
Ne yaptın sen Peri? Ne yaptın?
Tamer Bey saatin kaç olduğunun farkında mısınız? Ne oluyor bir açıklar mısın Allah aşkına ya?
Begüm ne olur yat sen gel. Çok özür diliyorum senden, gel yat.
Gecenin bir saati evime neden giriyorsun Peri? Sana çocuğumdan evden uzak dur demedim mi ben?
Çok önemli bir işim vardı.
Ya ne işin vardı? Gecenin bir saati niye giriyorsun eve abi? Yeter, gerçekten yeter.
Bana inanmadığın ve aşağıladığın için olabilir mi?
Ya ne ilgisi var bu yaptığınla onun?
Çok ilgisi var. Ama sonuca ulaşana kadar sana hiçbir şey söylemeyeceğim.
Yok abi, ben gerçekten delireceğim.
Delir. Delir bak ben delirdim, sen de delir. Çok güzel bir şey delilik.
Ah ya Ya Rabbim ya sabır ya sabır.
Ha bu arada seni tebrik ederim ama. Karınla uyumamışsın.
Gerçekten Peri'nin odasına mı girdin sen?
Hayır girmedim. Sadece şöyle bir baktım kenardan. Mışıl mışıl uyuyordu. Ha bu arada sen nerede uyudun? Benim odamda mı uyudun? Kokumu mu özledin, orada mı yattın?
Peri.
Bu arada baban nasıl, iyi mi? Saçmalama. Ben bile isteye birine zarar verecek bir kişi miyim? Sen benden korkuyor musun? Gerçekten korkuyorsun sen benden. Korkuyorsun çünkü canım yandığında can yakabileceğimi biliyorsun. İçimden bambaşka bir peri çıktığını biliyorsun. Korkmakta haklısın. Bazen ben bile aklımdan geçenlerden, yapabileceklerimden gerçekten korkuyorum.
Ben senden korkmam Peri.
Emin misin? Hatırlıyor musun? Ayvalık'ta da böyle nefesini tutmuştun. Korkma benden Tamer. Benden korkma. Bensizlikten kork sadece. Çünkü ben seni kaybetmekten gerçekten çok korkuyorum.
Olmaz böyle. Yok olmaz. Gerçekten olmaz. Ne olur sen de bana yardım et Peri. Devam edemez böyle.
Tamer ne olursun gitme. Ne olur gitme. Sadece bu gece ne olur yanımda kal. Gerçekten o kadar kötü bir gün geçirdim ki. Ne olur bu gece yanımda kal sadece.
Nihayet.
E geldim işte.
Akşam menüsü uzunmuş. Bayağı ağaç oldum burada.
Vallahi yapacak bir şey yok. Biz de az beklemedik. Geldim işte, ne yapacağız?
Bilmem sen ne istersen.
Yani aslında benim aklımda bir fikir var da sen yapmazsın.
Niye? Söyle yaparım.
Serenat yapacaksın bana.
Serenat mı?
Hı.
Aman canım bu muydu yani?
Öyle ama burada değil yani. Halkın içinde, kalabalıkta. Benim istediğim şarkıyla.
Başka bir şey yapalım. Mesela Roma'ya gidelim hemen.
Ay çok klişe.
Çünkü serenat hiç klişe değil.
Amma mıymıylandın ya. Yapmayacaksan yapma. Çocuk ağaç oldu zaten. Emek sömürüsü bu. Ben arabaya biniyorum.
Merhaba Yavuz, nasılsın?
İyiyim Peri Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. En yakın karaoke bara gidiyoruz. Ben şimdi sana konumu atacağım bulup.
Tabii efendim.
Ee, heyecan var mı?
Yani yok herhalde.
Nasıl, hiç sahne korkusu falan yok mu?
Ben bilmiyorum.
Bakayım nabzına. <laughs> Ben anlayacağım vallahi.
Pardon. Ee, bir tek alabilir miyiz lütfen?
Hemen geliyor.
Teşekkür ederim.
Ha, o kadar korkuyorsun. Korkma canım, ben sana güveniyorum, yaparsın sen.
Yani bir şey söyleyeceğim. Bari en azından bildiğim bir şarkı olsun yani. En azından o kadar insaf et.
Biliyorsun canım. Kesin biliyorsun. Hatta belki ayrı kaldığınız zaman dinleyip dinleyip beni düşünmüşsündür. Öpüşmediğin zamanlarda tabii.
Peri. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Hmm.
Hı. Gene sarhoş olup yanlış kadınları öpmezsin değil mi?
Sence ne zaman biter bu?
Vallahi bir belki kırk beş yıl sonra falan biter. Anca. Sıran geldi hadi.
Üf, bana bunu yaptırdın ya. Gerçekten inanamıyorum sana. Hmm. Hmm.
Dur dur dur.
Ha.
Sahneye çıktığında öyle sopa gibi durma. Birazcık böyle dans et, bir şeyler yap, insanlar sıkılmasın.
Hmm.
Hı.
Direkt dansı.
Yani artık onu da evde yaparsın. Hadi.
Yavuz.
Buyurun Tamer Bey.
Gelip beni alabilir misin? Geç kaldım işe.
Tabii efendim ama bir kırk beş elli dakika sürebilir.
Ne oldu? Trafik mi var?
Ee, yok, annenizi otele bırakıyorum da.
Annemi mi?
Ya sen niye yumurtluyorsun hemen?
Evet efendim. Torununu çok özlemiş de.
Ya sen bir sussana. Amma gevşek ağızlıymışsın.
Peki tamam. Ee, ben taksiyle giderim, sorun değil.
Tamamdır efendim.
Yok canım. Torun.
Günaydın.
Günaydın.
İşe mi gidiyorsun?
Hı.
Gitme ya. Kahvaltı edelim.
Hı.
Ondan sonra sinemaya gideriz. Sonra buz patenine gideriz. Buz pateninden sonra kumru yemeğe falan gideriz. Gideriz de gideriz yani. Nasıl fikir?
Hı. Harika.
Hı hı.
Ama bunların hepsini hafta sonu yapalım.
Ne var yani birkaç milyon dolarcık eksik kazanıversen yani neyine yetmiyor ben anlamadım ki. Ha gerçi bunun boşanması var, nafakası var, annesi var, var oğlu var. Sen de haklısın.
Yüzüğün nerede?
Sattım ben onu. Yani ben sonuçta senin kadar zengin değilim. Kıza kira vermem gerekiyor benim.
Yetmez o kirayı ödemeye.
<laughs> Çok komik. Ee, Tamer bir şey diyeceğim. Damla'yla ne zaman konuşursun? Yani şey böyle zaman ilerledikçe zor oluyor ya ondan dedim.
Bana bırak. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Boşuna uğraştırma adamı.
Niyeymiş?
Annesi güzel güzel dolduruyordur şimdi onu. Nefret tohumları ekiyordur minik minik.
Doğru. Tamer'e bırakırsak oh bu iş uzar gider.